Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkürler.
Bir tane alıp geliyorsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Getir bir tane. İyiyiz Allah'a çok şükür. Sizler de iyisiniz.
Vatandaş için şimdi sıkıntıdan zor çıkıyor şimdi. Bayağı önemli yani. Bunun yapılması lazım. Yani Büyükşehir'e teşekkür ediyoruz yani yapıldığı için. Yani yapılması gereken hizmet bu abi. İşte bu bir kaynaşma yani. Yani millet bunu özledi yani.
Tabii ki birlik beraberlik açısından önemli bir organizasyon. İnsanların buna ihtiyacı vardı. Pandemi nedeniyle insanlar birlik beraberlikten biraz uzak kaldılar. Önemli bir organizasyon. Teşekkür ederiz hazırlayanlara. İyi ki var Özlem Başkan.
Çok mutlu hissediyorum arkadaşlarımla olmak için. Benim ayaklarım ağrıyor. Yavaş yavaş geldim yani.